Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Evet, yazılı haftasında olmamız münasebetiyle öğrenci arkadaşlarımıza yardımcı olmak açısından e, yazılıya da çıkacak olan soruların benzerlerini e, kazanımlara uygun hale getirip e, sizlerle beraber çözümlerini sağlayacağız. Yazılınıza da katkı sağlamış olacağız. Evet, kanalımıza öncelikle abone olmayı unutmayalım ve kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. Evet, onuncu sınıf öğrencilerimiz için kalıtım soruları, mitoz bölünme, mayoz bölünme, eşeysiz ve eşeyli üreme sorularıyla karşınızdayız. Evet. Şimdi diyor ki soy ağacında numaralandırılmış bireylerden hangilerinin kan grubunun genotipi kesin olarak bulunamaz? Arkadaşlar bu tip sorularda sıfırlar bizim için çekinikler can kurtarıcı simittir. Bakın negatifler can kurtarıcı simittir. sıfır sıfır çocuk olduğuna göre bir A sıfır buradan, B sıfır buradan gelecek. Negatif olduğuna göre burası pozitif. O zaman bir küçük R buradan, bir küçük R buradan gelecek. O zaman büyük R, küçük R, büyük R, küçük R. O zaman bir ve iki nolu bireylerin genotipi kesin belli. Şimdi geldim. Bu sıfır olduğuna göre, bu da negatif olduğuna göre arkadaşlar bir küçük R buradan gelecek. Bir küçük R buradan gelecek. A B olduğu için dört nolu bireyde kesinlikle A B büyük R küçük R olduğu belli. bir belli, iki belli, dört belli. beşe bakıyoruz arkadaşlar. beş de negatif olduğuna göre ve sıfır annesi olduğuna göre A sıfır küçük R küçük R beş de belli. Belli olmayan kim kaldı elimizde? üç kaldı arkadaşlar. Gayet güzel. Bakın sıfır sıfır, B sıfır, negatif, büyük R, büyük, büyük R, küçük R. Bu büyük R, büyük R de olabilir. Büyük R, küçük R de olabilir. Onun için kesin bir şeyi yoktur arkadaşlar. Evet, geldik. Mayoz bölünme sırasında gerçekleşen ve kalıtsal çeşitliliğe neden olan olayları yazınız. Kalıtsal çeşitliliği nasıl etkiler belirtiniz demiş. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliği sağlayan olaylarımız arkadaşlar bir. Ne? Crossing over arkadaşlar. Tür içi kalıtsal çeşitliliği ne yapar? Arttırır. İkincisi anafaz evresinde anafaz birde homolog kromozomların ne olması? Rastgele ayrılması. Bu da kalıtsal çeşitliliği arttırır. Crossing over olmak zorunda değil ama homolog kromozomun ayrılması her zaman olmak zorunda. O zaman mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliği artan iki faktör var. Bir crossing over, öbürü de homolog kromozomların ayrılması. Anlaşılmıştır herhalde arkadaşlar.
Evet. Şimdi geçiyoruz diğer sorumuza. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Diyor ki profaz bir evresinde on tetrat. Ben biliyorum ki arkadaşlar tetrat sayısı, tetrat sayısı neydi? iki kromozomdan oluşuyordu. on tetratımız varsa demek ki profaz birde yirmi tane kromozomumuz varmış. iki n eşittir yirmi kromozomluymuş. Bu mayoz bölünme ile ilgili verilen nicelikleri yazınız. Ana hücresinin kromozom sayısı yirmi. Anafaz birde kromozom sayısı henüz daha bölünme tamamlanmadığı için yirmi. Anafaz iki mayoz geçirmiş n eşittir on. Metafaz iki evresinde kromozom sayısı geçici bir süre iki katına çıktığı için yirmi. Harika bir özellik bu. Anafaz ikide arkadaşlar anafaz ikide kromozom sayısı pardon metafaz ikiymiş, özür diliyoruz burada. Yine kromozom sayısı burada e, nedir? ondur. Anafaz ikide iki katına çıktığı için yirmidir arkadaşlar. Şurayı bir daha tekrar edelim, yanlışlık anlaşılmasın. iki n eşittir yirmi kromozomluydu. Mayoz bir tamamlandığında kromozom sayısı ona düşer. Metafaz ikide on kromozomludur. Ama anafaz ikide kardeş kromatitler ayrıldığı için geçici bir süre kromozom sayısı ne yapacaktır? iki katına çıkacaktır. Önemli bir özellik arkadaşlar. Evet. iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmenin metafaz ve anafaz evresini çiziniz. Arkadaşlar dört kromozomlu olduğu için metafaz evresinde kromozom sayısı nasıl? Ekvator düzlemine tek sıra halinde ne yapmış? Dizilmiş. Anafaz evresinde arkadaşlar kardeş kromatitler ayrıldığı için nasıl çizmeliyim arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şöyle şöyle. Kardeş kromatitler ne yaptı? Ayrıldı. D N A miktarı ve kromozom sayısı. D N A miktarı arkadaşlar nedir? Ee, bölünme evresinde interfazda şurası mesela şöyle diyelim. A olsun. İnterfazda ne olacak? iki A olacak. Ve metafaz, anafazda da halihazırda iki A olarak kromozom şey, D N A miktarı devam edecek. Kromozom sayısı başlangıçtaki evre kaç? dört. O zaman tüm evrelerde burada da burada da ne olacak? dört kromozomlu olacak. Evet. Aşağıdaki kavramları açıklayınız demiş. Açıklayalım. Açıklayalım. Allel gen, homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde bulunan gen çifti. Homolog kromozomun karşılıklı bölgelerinde bulunan gen çifti ve bir karakteri temsil eder. Genotip, kromozomlar üzerindeki var olan genlerin toplamı. Fenotip, genlerin genotipte var olan genlerin dışa dışa ne yapması? Yansıması. Homozigot, allel genlerin aynı olması, yani büyük A büyük A küçük a küçük a şeklinde aynı olması. Heterozigot, allel genlerin birbirinden farklı olmasına da heterozigot diyeceğiz arkadaşlar. İlerliyoruz.
Plazmasında sadece B antikoru taşıyan bir anne, sadece B antikoru taşıyorsa demek ki bu annenin kan grubu neymiş? A'ymış. Başka da antikor taşımadığına göre arkadaşlar e, R H, R H pozitifmiş. Antijeni var, antikoru yok. Evet, al yuvarında antijen bulundurmayan bir baba aşağı hangisi gibi bir kan grubu çocuğu olamaz? Ha, al yuvarında antijeni yoksa babada neymiş? Sıfırmış. Sıfır R H negatif. O zaman A A ya da A sıfır baba ile anne evlendiği zaman çocukları ne olabilir? A sıfır olabilir ya da sıfır sıfır olabilir. Başka çocukların olma şansı yok. Evet arkadaşlar, güzel bir soru. iki N eşittir dört kromozomlu bir diploid hayvan hücresinin mayoz bölünme sırasında meydana gelen bazı evreler verilmiş. Verilen evrelerden hangisi, dikkat edin, mayoz iki. Arkadaşlar iki N eşittir dört ise mayoz bir tamamlandığında N eşittir ikiye düşmüş olan bir hücrenin mayoz ikisini çiziyorsam kim gibi çizeceğim? N eşittir ikinin mitozu gibi. Bakın homolog kromozomlar ayrılmış. Bu mayoz bir. Aa, bakın kromozom sayısı yarıya düşmüş. Mayoz iki, metafaz iki. Mayoz bir, anafaz iki. O halde iki ve dört mayoz ikiye aittir arkadaşlar. Hemen aşağı geçiyorum. Güzel bir soru. Soy ağacında bireylerde kan grupları gösterilmiş. Buna göre diyor koyu renkli bireylerin annesi ile, yani bunun annesi ile aynı genotipte olma ihtimali nedir demiş. Bakın şimdi arkadaşlar. Sıfırı gördük mü? Hemen şuradan renklendirelim şunu. Evet. Sıfırı gördük bakın. Sıfır, sıfır. Peki burada da bir sıfır var. Bu da sıfır, sıfır. Şimdi geliyorum bakın bu ne? Bak sıfır çocuk olduğuna göre bu da B olduğuna göre B sıfır mı? O zaman çocuklarda A B çıkmışsa ve bu B ise şu çocuk kesinlikle nedir? A sıfır mıdır? Peki bunun bakın A sıfır, sıfır sıfır kardeşleri olmuş mu? bir sıfır buradan, bir sıfır buradan gelecek mi? O zaman annesi A sıfır, babası B sıfır ya da babası B sıfır, annesi A sıfırdır. O zaman bu çocuğun annesiyle aynı kan gruptan olma. A sıfır, annesi A sıfır da olabilir. B sıfır da olabilir. Annesiyle aynı kan grupta olma ihtimali bir bölü ikidir. Evet. Arkadaşlar güzel bir soru. Kromozomlar dağılmış. Bakın şimdi. Fenotipi nedir? Bakın bu çocuğun fenotipi burada kimin dediği olacak? Büyük A'nın.
Kimin dediği olacak? Büyük B'nin. Kimin dediği olacak? Büyük C'nin. Kimin dediği olacak? Büyük D'nin ve büyük E'nin. Çocuğun fenotipi, dış görünüşü büyük A, büyük B, büyük C, büyük D, büyük E. Genotipi de hemen yanlarına yazıyorum. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipidir. Mayoz bölünme sırasında crossing over gerçekleşmemesi durumunda. Gerçekleşmezse bakın iki çeşit gamet burada. İki çeşit gamet de buradan çarptım. Dört çeşit gamet oluştu. Mayoz yok, mayozda crossing over yoksa. Crossing over varsa ne yapmıştık arkadaşlar? Parçalıyorduk. Heterozigotları alıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş. iki üzeri beş, otuz iki. Güzel. Evet, soy ağacında kan grupları verilmiş. Hangisi heterozigot genotip yani A sıfır, B sıfır genotipine sahiptir demiş. Bakın arkadaşlar. sıfır sıfır gördün mü? Evet. O zaman bu ne? B sıfır. Bu ne? A sıfır. Bakın heterozigot, heterozigot. sıfır sıfır mı arkadaşlar? Evet. O zaman bir sıfır buradan, bir sıfır buradan mı? O zaman bu da heterozigot. Şimdi bakın A, A olma şansı var mı? Bakın A, A olma şansı bu B ile bu A ile. O zaman bu kesinlikle A sıfır. Bu da heterozigot. Bunun da B, B olma ihtimali yok. O zaman bu da B sıfır. Heterozigot olduğu kesin olanlar bir kesin. iki, iki neymiş zaten sıfır sıfırmış, geçtim. Başka üç ve dört kesin. Başka da yok. Evet, bunlar heterozigot olduğu kesin olanlar. Aşağıda bir hücrenin diyor bölünmesine ait evreler verilmiş. Farklı renklerle gösteren kromozomların birbirlerinin homolog kromozu, kromozomu olmadıkları bilindiğine göre görseldeki hücrenin kaç kromozomlu bir hücrenin hangi bölünmesine ait olduğunu söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın, homolog değil ve kromozomlar ekvator düzlemine tek sıra halinde dizilmiş mi? Evet. Kaç kromozom var? bir, iki, üç. O zaman n eşittir üç kromozomluğun metafaz evresi, yani mitozun metafaz evresidir diyoruz. Soy ağacındaki bireylerin kan grupları gösterilmiş. Buna göre diyor numaralandırılmış bireylerden hangileri kesinlikle B kan grubuna sahiptir? Şimdi bakın arkadaşlar, hemen sıfırlar bizim can kurtarıcı simidimiz. sıfır sıfır mı?
A sıfır, B sıfır mı? Evet, bakın şimdi. üç nolu birey A B olabilir mi? Evet. A sıfır, B sıfır, sıfır sıfır olabilir. O halde üç nolu bireyin kesin B kan grubu olma ihtimali yok. Geldim şimdi. sıfır sıfır mı arkadaşım? O zaman bir sıfır buradan gelecek mi? Bakın. bir sıfır da buradan gelecek mi? Evet. Çocuklarda A B çıktığına göre A'sı buradan geldiğine göre B'si buradan gelecek. O halde iki nolu birey kesinlikle B sıfır. Peki bu B olduğuna göre buradan B gelmiş. O zaman bu da ne olacak? A olacak. Demek ki iki nolu birey kesinlikle B sıfır kan grubuna aitmiş. Gayet güzel. Aşağıda eşeysiz üreme çeşitleri görüldü. Görüldü. Canlıların örnekleri yazarak açıklayınız demiş. Tomurcuklanarak üreme arkadaşlar kimde? Hidra'da ve mercanlarda, yani bazı omurgasız hayvanlarda görülür. Tomurcuklar ana vücudunda, ana vücudunda kalabilir. Ana vücudunda kalarak ne yapar? Koloni oluşturur. Ayrılırsa tek başına yaşar. Buna da medüz deriz dedik. Rejenerasyonla üreme aslında bir yenilenmedir. Ama deniz yıldızında, deniz yıldızında ya da toprak solucanında planer ya da bir üremedir. Kopan parçadan yeni bir canlı oluşur arkadaşlar. Partenogenezle üreme bal arılarında görülür. Erkek arının oluşumudur. Yani kraliçe arı mayoz geçirir. N kromozomlu mayoz geçirir. N kromozomlu yumurta. Sonra mitoz geçirir. N kromozomlu erkek arı. Yani diş er, e, kraliçe arıdan erkek arının oluşumunu anlatan bölünmeye, şey, üremeye biz partenogenezle üreme diyoruz. Arılarda ve karıncalarda görülür diyoruz. Evet. Genotipte bir canlının tüm genleri bağımsız. Yani her biri, her biri arkadaşlar nerede? Bir kromozomda taşınmış. Şöyle üç tane kromozom çiziyorum. Bağımsız. Olduğu biliniyor. Buna göre diyor canlının kromozom sayısını hesaplayınız. Her biri bir kromozom olduğuna göre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kromozom var arkadaşlar. Kaç kromozom varmış? on iki kromozom. Kaç çeşit gamet oluşturur hesaplayınız. Ne yapıyorduk? iki üzeri n formülü kullanıyorduk. Heterozigotları. bir, iki, üç. Bir dakika şu bakalım heterozigot mu? Sileyim şöyle üstünü. Evet, heterozigotmuş. Bir daha bakıyorum. bir, iki, üç, dört tane. iki üzeri dört, on altı tane heterozigottan dolayı gamet çeşitliliğimiz on altı oldu. Genotipinde gamet oluşturma ihtimali hesaplayınız. Büyük A'nın gelme ihtimali bir bölü iki. Küçük B'nin gelme ihtimali bir bölü iki. Büyük küçük C'nin gelme ihtimali, bakayım homozigot mu? Özür. bir bölü iki. bir bölü iki küçük C. Büyük D bir.
Ve bir bölü iki çarptık. bir bölü on altı yaptı. Evet arkadaşlar. Evet, senaryolardan birinci senaryoya uygun halde mitoz bölünme, mayoz bölünme, eşeysiz üreme, eşeyli üreme ve kalıtımla alakalı sorularımızı çözdük. Kanalımızı beğenmeyi, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Mutlaka yorum yapalım arkadaşlar. Malumunuz yorum sayısı arttıkça YouTube'da arkadaşlar bizi ön planlara atıyor. Sizlerden bu noktada destek bekliyoruz. Hepinize şimdiden yazılılarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, iyi çalışmalar arkadaşlar.